Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size hani hep bir ibare kullanıyoruz. Akbük'ün tam merkezinde, Akbük'ün kalbinde diye tabir ettiğimiz evimiz işte hemen burası. Direkt Akbük'ün tam merkezinde. Denize elli metre mesafede, kurumsal marketler dibimizde. Ev üç artı iki köşe konumda, üç yüz elli metrekare arsa payına sahip, full eşyalı, full bakımlı, dışının güzelliği kadar içi de mükemmel bir ev tanıtımına geldik. Site içerisindeyiz. Evimiz güneybatı cepheli, yüz seksen metrekare net kapalı kullanım alanına sahip. Aidatımız yedi yüz elli T L. Ortak kullanım bir havuz alanımız mevcut. Artı sitemizin hem kendi su kuyusu hem artı hidroforu bulunmakta. Artezyen kuyusu da mevcut. Hemen sağ kısmımızda ortak kullanım alanımız var. Evimiz burası. Ev gerçekten takdire şayan. Dört yol ağzı. İşlek bir cadde değil. Sağ tarafımızda salıdan salıya kurulan semt pazarımız. Gel şöyle istersen, hemen altımızda cadde hattımız, kurumsal marketler dibinde, yüz metre ilerisi denize çok yakın bir konumda. Bahsettiğim gibi lokasyon itibariyle bulunduğumuz gibi tam merkezi bir lokasyondayız. Hemen bu eve baktığınız zaman da göster. Patronumuz, emlak sahibimizin evi, onu da hemen dibinde, ona da komşu olacaksınız. Ev üç artı iki, full eşyalı, yüz seksen metrekare kapalı kullanım alanı. Gerçekten çok fevkinin fevkaladesinde bir ev. Fiyatımız nedir? Fiyatımız on yedi milyondan güzel pazarlıklı, tekliflere açık, mal sahibiyle birebir sizi yüzleştiriyoruz. Pazarınızı kendiniz yapıyorsunuz, sonra hayırlı olsun diliyoruz. Hemen zaten bizim ofiste çok yakın bir konumdayız değil mi Toprak? He? Ev mükemmel. Hadi bakalım içeri girelim. Bahsettiğim gibi köşe konumdayız. Yerlerimiz kayrak taşlarıyla yapılmış. İçeri girdiğin zaman ambiyans gerçekten mükemmel. Evin aurası, enerjisi fevkinin fevkaladesinde. Meyve ağaçlarımız mevcut. Yapacağınız hiçbir masraf yok. Her şey yapılmış. Yaz kışta misafirimiz arada geldiği için kendisi şu an İstanbul'da oturuyor. Cam balkonlarını kapatmış, teras alanını kapatmış. Ev üç artı iki, bir kuruş masraf harcamayacaksınız. Ne kadar güzel. Şu an sıfır evlerde bile böyle bakım, böyle güzellik bulunmamakta. Yerlerimiz kayrak taşları yapılmış. Arka tarafa doğru devam edelim. Hemen kapı, yani genel giriş kısmımız burası. Sundurma alanımızı güzel P V C ile kapatmışlar. Sineklikleri mevcut. Arka tarafa doğru böyle devam eden bahçe kullanım hattımız da var. Galeri boşluğu evin gayet güzel. Sağ tarafa doğru bahçe devam etmekte. Gel şöyle bir dönelim Toprak. Hani böyle diyoruz ya, yukarıdan böyle de, de, deniz manzaralı evlerde denize baktığınız zaman alacağınız her nefes ruhunuzu tazeleyecek. Manzara da mükemmel zaten. Şimdi yukarı çıkacağım birazdan. Dışı kadar içi de mükemmel bir ev. Şöyle devam edelim. Hemen köşe konumdayız. Güzel kullanım bir bahçe alanımız mevcut. Bir sürü bitkimiz, botanik bahçesi gibi meyve ağaçlarımız, her şey bilimum mevcut. Bu kısımda bir kameriye alanı oluşturulmuş. Şurada bir şemsiyemiz var. Tabii ki ileride siz isterseniz şayet üstü kapalı bir sistemle burada kendinize çok güzel bir kameriye alanı oluşturabilirsiniz. Mükemmel bir fiyatı on yedi milyon. Köşe konumda, her yer yürüme mesafesinde. Biraz da içeride görüşmek üzere.
Genel giriş alanından içeride geçişimizi yapıyoruz. Sundurma alanımız gayet geniş. Gördüğünüz gibi sürgülü camlarımız mevcut, sinekliklerimiz takılı. Akabinde vestiyer alanımız da mevcut. Yani şurası küçük bir balkon alanı değil mi? Çok güzel bir alan olmuş yani. Çünkü dediğim gibi yaşanmışlık var. Evde yaşanıyor. Hem ev yaşıyor hem etraftaki eşyalar yaşıyor. Gel bakalım içeri devam edelim. Şimdi dış cephemizde bazı kısımlarda kayrak taşları kullanılmış. Bazı zaten diğer ana kısımlarımızda serpmesi olarak yapılmış. Dediğim gibi bir kuruş masrafınız yok. Gel bakalım içeri Toprak. İçeri girdiğimiz zaman dışarının sıcağından serine doğru şöyle bir adım atıyoruz. Baktığınız zaman alanınız takribi kırk metrekare tekabül etmekte. Ne görüyorsunuz kalacak. Sadece işte kişisel eşyaları mal sahibi alacak, kendi şahsına nazır eşyalarını alacak. Geri kalan her şey kalıyor. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Stropiyerlerimiz gayet güzelmiş ki bunlar sanırım alçıpan. Şöyle bir yoklayalım. Evet, alçı bunlar, gerçek malzeme. Mutfak alanı gördüğünüz gibi karşımızda. İki kişilik burada kanepemiz. Bir tane berjerimiz. Ortada kocaman bir sehpamız, kitaplık alanımız da mevcut. Bahsettiğim gibi kişisel eşyaları alacak. Kat mülkiyeti, iskanı mevcut. Binamız on yıllık. Çok şerefeli bir konumda. Burada aracınızı herhangi bir hani otopark alanımız yok. Yolumuzun kenarına, evinizin önüne bıraktığınız zaman her tarafa yürüyerek gidebileceksiniz. Kesinlikle burada benzin, mazot masrafınız bulunmamakta. Dediğim gibi semt pazarı hemen salı günü kurulan soldan solu. Akabinde kurumsal marketler olsun, diğer marketler ve her şey burada elinizin altında. Her yere yürüme lokasyonundayız. Gel bakalım toprak alanı tekrar gösterelim. Kocaman bir T V ünitemiz, yirmi dört binlik klimamız, ön tarafta güzel bir veranda alanımız da mevcut. Balkon alanına çıkalım. Ondan sonra mutfak alanına tekrar bir geçişimizi yapalım. Gel. Balkon alanına çıktık. Şöyle oval şekilde takribi burada bir on altı on yedi metrekare tekabül eden bir balkon alanımız mevcut. Ne güzel bak, sürgülü camlarımızı da yapmışlar. Cam balkon ki bunlar biliyorsunuz maliyetli malzeme. Evde beğenmeyeceğiniz hiçbir şey yok. Evin enerjisi, aurası gayet mükemmel. Şehrin gürültüsünden, stresinden kaçmaya değil, burada hayat bulmaya tekrardan geleceksiniz. Çünkü Akbük iklimi olsun, deniz hattı olsun her yeriyle mükemmel. Zaten misafirlerimiz yani sizler araştırarak geliyorsunuz, yeri ezbere biliyorsunuz. Yani bölge lokasyon itibariyle umarım siz de bizler gibi büyük şehirden gelip burada yaşarsınız. Gel bakın tekrar içeri girelim. Yerlerimiz altmışa doksan seramikle yapılmış. Akabinde mutfak alanımız burada. Çok yani genişçe bir buzdolabı alanımız mevcut. Buzdolabımız mevcut. altı kişilik çok güzel bir yemek takımımız var. Hemen buraya baktığımız zaman L şeklinde mermer bir tezgahımız, dolapları görüyorsunuz. Gayet çok şık, çok güzel. Beyaz eşyalarımızın hepsi kaliteli. Burada bulaşık makinesi, akabinde üstünde hemen elektrikli ocağımız, davlumbazımız da burada. Işık alabilmesi için çift cepheden şöyle cam detaylarımız da var. Elektrikli panjur yok ama normal panjurlarımız mevcut. Artı hemen önüne baktığınız zaman da hemen şey var. E, neydi bunun ismi hatırlıyor musun?
Ferforje. Ferforjelerimiz de mevcut. Baktık şimdi alan gayet güzel. kırk metrekare köşe konumda, yüz seksen metrekare kullanım alanı, denize dibimizde zaten söyleme bile gerek yok. Alt kısımda burada kullanabileceğimiz bir tuvalet alanımız da var. Gayet baktığınız zaman geniş yani. Hani burada bir değişime gerek var mı? Yok. Evet, kullanışlı yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Merdiven altı tabir ediyoruz ama bu merdiven altından tabii ki de daha büyük. Güneybatı cepheli kat mülkiyetli iskanlı ev on yıllık kredi uygun. Hiçbir masrafı yok. Fiyatı on yedi milyon, teklife pazarlığa açık. Yukarı doğru devam edelim. Şu merdiven basamaklarına baksanıza. Yandan böyle sörf yapar gibi gel. <laughs> Çok geniş merdiven basamaklarımız var. Akabinde hemen yan tarafta merdiven korkuluklarımız da mevcut. Kocaman bir hol alanımız var burada. Ev triplex bu arada. Şimdi odalara girmeden önce size genel banyo tuvalet alanını gösterelim. Gel abicim. Bir burada eski tip duş, duş alanımız mevcut. Hendek tipi. Burada işte klozetimiz, banyo lavabo takımımız mevcut. Kapılarımız gayet güzel. Bak sağlam tak tak diye vuruyoruz. Bunları öğreniyoruz sizden. Hemen akabinde buradaki odamıza geçişimizi yapıyoruz. Tek kişilik yatağımız, üç kapaklı dolabımız, arkada şifonyer, bir tane ayna, üstümüzde pırpır. Bütün camlarda akabinde panjurlarımız, sinekliklerimiz, storlarımız da mevcut. Hemen bu kısımdan deniz hattımıza bakıyoruz. Buradan da balkona çıkabilen, şimdi ön tarafımızda oval bir balkon var. Balkona çıkabiliyoruz. Birazdan çıkarız. Güzel sıcak değil mi bugün? Heh, toprak. Arka tarafta kocaman bir yatak odamız mevcut. Çift kişilik yatağımız. Tek kapaklı sürgülü dolabımız. Burada bir berjerimiz. Bunun ismini unuttum. <laughs> Sen biliyor musun? Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Sana soruyoruz. Burada da bir dolap alanımız mevcut. Akabinde bir tane de şifonyer alanımız var burada. Metraj olarak takribi yani bir yirmi metrekare tekabül etmekte. Kocaman tavanımızda pırı pırımız, her oramızda klimamız, ev komple eşyalı. Kesinlikle bir tarafa çivi çakmayacaksınız. Hiçbir masrafınız da bulunmamakta. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Gel bakalım bu katta bulunan diğer odamıza geçişimizi yapalım. İki tane tek kişilik yatak. Üç kapaklı dolap. Yanında şifonyer. Hemen burada üstümüzde klima. Dediğim gibi aşağıda da bahsettiğim yüz seksen metrekare burada kapalı kullanım alanınız var. Ev üç artı iki. Çok şık, çok yakışıklı bir ev değil mi Toprak? Senden iyi olmasın. Yukarı doğru devam edelim. Merdiven basamakları zaten az önce bir <laughs> mecazide bulunduk. Kocaman basamaklarımız mevcut. Bu kata çıktığımız zaman çok güzel bir teras alanımız var. Bulaşık makinemiz, termosifonumuz artı ekstra burada da bir buzdolabımız, mini buzdolabı mevcut. Şimdi yukarı bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi? Hayat burada geçmez mi? Geçer. Burada yaşlanmazsınız değil mi? Toprak. Bak ben otuz yedi yaşındayım, yaşım belli etmiyormuşum. Emlak işine başladım, saçlarım bembeyaz oldu. <laughs> Bir oturma grubumuz mevcut. Burada bir salıncağımız var. Arkada bir yemek masamız. İki tane e, burada iskemlemiz mevcut. Şu bak ne kadar güzel değil mi? Bunun ismini biliyor musun? Hiçbir şey bilmiyorsun Toprak değil mi? Ben de unutuyorum. <laughs> <laughs> Alanımıza baktığımız zaman da alan gayet kırk beş metrekare. Çok geniş bir alanımız var. Şurada bir nostalji, telefon, kent, televizyon, bak bunlar eskiden bizlerde olurdu. Kesin sizin evde vardı, sen hatırlamıyorsun. Yani komple bu alanı da kapatmışlar. Çepeçevre her tarafımız cam. Üstümüz sandviç panel. Şöyle nasıl izah edeyim size, ev gerçekten mükemmel. Yani doğu tarafımıza baktığımız zaman Akbük'ün eşsiz ormanı. Zaten on yedi kilometre sahil bandında istediğiniz yerde burada denize gidebilirsiniz. Etrafımız yaz kış oturma müsait ki zaten yaz kış oturan misafirlerimiz de mevcut. Daire yapılaşmaları, villa yapılaşmaları, muhit olarak gerçekten mükemmel bir yerdeyiz. Zaten şu cadde hemen iki adıma caddesiniz, artı akabinde bir elli adıma da hemen denize, plaja gidebilecek bir konumdasınız. Köşe konumdayız. Evimiz çok şık. Umarım ben de size güzel bir şekilde arz edebilmişimdir bu sıcak havada. yüz seksen metrekare kapalı kullanım. Bunun üstüne basa basa söylüyorum yani. Kocaman bir ev. Şerefiyeli. Fiyatı on yedi milyon. üç artı iki site içerisinde ortak kullanım havuzumuz mevcut. Aidatımız yedi yüz elli, yedi yüz elli T L, yedi yüz elli metre diyorduk. Bak gene metreye gitti aklımız. Aidatımız yedi yüz elli metre. yedi yüz elli T, şey, yedi yüz elli T L aidatımız. Fiyat da dedi ki on yedi milyon. Güzel bir ev. Aurası, ambiyansı gerçekten mükemmel. Evinde zaten biz rehavetine kapıldık. Bir kendimizden geçtik. Tekrardan inşallah bu sıcaklığı, bu enerjiyi sizlere yansıtabilmişizdir. Bahsettiğim gibi huzurun başkenti Akbük'te, denize yürüme mesafesinde. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Hayallerinize bir adım daha bizimle ulaşmak dileğiyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.